Çok güzel.
Bir dakika efendim abi. He, bu taraftayız ya.
Ha, açılış var.
Bir girek abi. Beleşe yemek yeriz.
Benim aklıma bir fikir geldi.
Nedir?
Fenomenmiş gibi davran, bana bırak. Hadi yürü.
Hayırlı olsun.
Merhaba.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar. İş yerimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Ne yapıyorlar lan bunlar?
Baba bunlar fenomene benziyor. Merhaba kardeşim, siz fenomen misiniz?
Ne?
Evet, fenomeniz. Yazıklar olsun, bizi tanımadınız mı?
Ulan sudan çıkmış kabağa benziyorsun. Nasıl tanıyayım seni?
Yo yo, ben tanıdım sizi kardeşim. Siz Gezen Oburlar kanalı değil mi?
Oğlum adamlar hakaret ediyor bize.
Sıkıntı yok. Oyuz o.
Vay vay vay, hoş geldiniz Oburis kardeşlerim benim. Severek takip ediyorum ben, abone, aynen aboneyim abone. Bunlara bir içeriden yer ayarlayın. Vay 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 vay.
Bu da güzel ha.
Hoş geldiniz kardeşlerim.
Peki neden dönerci dükkanı?
Neden dönerci dükkanı açtık anladın mı? Çok borcum vardı. Artık bu benim son şansımdı. Bir dönerci dükkanı açıp kurtulayım dedim.
Görüyorsunuz arkadaşlar, en azından dürüst.
Neden fenomenlik?
Bana değil lan. Oraya.
Ne bileyim ulan, hayatımda fenomenlik mi yapmışım? Sizin bu işletmede göreviniz nedir?
Ben bu işletmede müdürüm. Babamın iş yeridir. O kadar iş yeri batırdım ki artık işin başına kendi durmaya karar verdi.
Çekme. Bunun fazla fonksiyonu yok. Dayıya odaklan.
Lan söyleme sahiptir. Sizin kaç takipçiniz var?
Uf, 10 milyon diyor baba. Nusret kadar meşhursunuz o zaman siz.
Lan bu 10 milyon mu oluyor?
Ne bileyim lan. Ben 10 bin olarak söyledim. Sen böyle yapınca 10 milyon dediler.
Ben pek anlamam da. Benim oğlana bir gösterin şu hesabınızı.
He, babam doğru söylüyor. Hele aç bir bakayım.
Bakayım diyor.
Bir göster bakalım ne olacak.
He lan. Bir dakika. Baba bu 10 milyon kişiyi takip ediyor. Nereden buldun lan o kadar adamı?
Ulan nasıl becerdiniz bu kadar adamı takip etmeyi?
Ne bileyim. Beni takip edene para vereceğim diyenler yüzünden herkesi takip ettim.
Ulan madem fenomen değildiniz niye bizi keklediniz lan?
Bedava yemek yeriz diye düşündük.
Ulan zaten yemek bedavaydı.
Allah Allah.
Harbi mi lan? Bir dürüm daha verin o zaman.
Zıkkımın koku var, yer misiniz?
Zıkkımın koku acı döner gibi bir şey mi? Olur. Acı severiz.
Ya şunlara iki dürüm daha ver.
Ula bu ne kadar ilginçler ya.
Patron, kapıya bir fenomen daha gelmiş, sizi bekliyor. 1 milyon, 1 milyon abonesi varmış.
Bir fenomen daha mı gelmiş?
Evet abi.
1 milyon takipçisi mi varmış?
Evet abi.
Lan bu da 1 milyon kişi takip ediyor olmasın? Dur ben bakayım. Hoş geldiniz kardeş.
Hoş bulduk.
Siz de mi fenomensiniz?
He.
Tabii tabii. Allah Allah. Siz de 1 milyon kişiyi takip ediyor musunuz?
Yok.
Neymiş, kimmiş bunlar?
Ben yağsız bazlama.
Ben de köy yumurtası.
He, yemezler bazlama kardeşler. Hele bakayım hele şu telefonlarınızdaki hesaplarınıza.
Al kardeşim.
Yuh. Bunlar harbi fenomenmiş. Kaldırın o iki enayi, bunlar geçsinler.
Geç.
Hele bir.